Teşekkür. Sevgi Mart. Sevgi nokta mart et gmail nokta com. Sayı elli, Nisan iki bin on sekiz. Seslendiren Engin Yılmaz. Merhaba arkadaşlar. Bu ay aslında çok uzun zaman önce yapmam gereken bir şeyi yapmak ve hayatıma birçok güzellik katan insanlara teşekkür etmek istiyorum. Aslında bu insanlar sadece benim değil, eminim birçoğunuzun hayatına dokundular. Öncelikle sesli kütüphane kurucularından ve çalışanlarından başlayalım. Şimdi düşünün, kitap okumayı deli gibi seven bir kız. Bu kızın çocukluğu anneannesinin ve babaannesinin anlattığı masallarla, anılarla, bilmecelerle geçtiği için sürekli okuma açlığı çekiyor. Ailesi, annesi, babası, kardeşleri fırsat buldukça bir şeyleri sesli okuyorlar ona ama bunlar bu kızı kesmiyor. İstiyor ki canı ne zaman isterse kitaplara ulaşabilsin. Geceleri uykusu kaçtığında, gündüzleri can havliyle rüyalara dalmak istediğinde, aklına takılan bir konuyu kafasında çözmek istediğinde. Ancak Braille basılmış kitaplar neredeyse yok. Dolayısıyla kitaplar ona masal ülkelerinin peri kızları gibi geliyor. Sonra bir gün Türgök adında bir sesli kütüphane keşfediyor. Ancak buradan gelecek kitapları da beklemek ayrı bir dert oluyor. Üstelik ayda sadece üç kitap alınabilmesi de ona kısıtlayıcı geliyor. Çünkü bir yandan yüksek lisansını yaparken bir yandan da akademik bilgilerle dolan kafasını hayaller aleminin coşkulu sularında yıkayıp arındırmak istiyor. Tam bu dönemde bir gün annesinin okuduğu bir gazetede Görme Engelliler Teknoloji ve Eğitim Laboratuvarı GETEM'in haberlerine rastlıyorlar. İşte o andan itibaren bu kızın hayatına yeni bir anlam geliyor. Ne zaman hangi kitaba isterse ulaşabilmek, istediğini istediği kadar dinleyip sonra istediği zaman tekrar geri dönebilmek, muhteşem bir dünya geliyor ona. Bu kız benim arkadaşlar. Şimdi sizlerin nezdinde başta GETEM olmak üzere tüm sesli kütüphanelerin kurucularına, çalışanlarına, gönüllü okuyucularına, kitap tarayıcılarına, kısacası o eserlerin bizim kulağımıza ulaşmasında emeği geçen herkese minnetlerimi sunmak istiyorum. Gerçekten yaptıkları iş o kadar önemli ki. Düşünün, evimizin rahat ortamında, bir yolculukta, bekleme odalarında, akla gelebilecek her yerde sadece birkaç tıkla istediğimiz kitaba ulaşıp hoşça vakit geçirebiliyor, bir konu hakkındaki merakımızı giderebiliyor ya da hiç bilmediğimiz birçok yeni bilgi ve deneyim kazanıyoruz. Ya Sebeder?
Onun hayatıma kazandırdıklarını anlatmak istesem bir kitap yazabilirdim herhalde. Sinema filmlerinin, dizilerin sadece yarısını takip edebildiğimi Sebeder sayesinde anladım. Engellilere film ve dizi zevkini sonuna kadar yaşatmak isteyen ve bu amaçla hayallerinin peşinden koşan bir grup güzel insanın bize bugün sunduklarını anlatmaya kelimeler yetmez herhalde. Eminim hepimiz sevdiğimiz bir dizi televizyonda oynarken ya da sinemaya gittiğimizde film izlerken yanımızdakilere şu anda ne oluyor? Kim geldi? O sesler nereden çıkıyor? Neden öyle tepki verdik? Ne oldu ki? Gibi sorular sormuşuzdur. Sözlerin yetmediği yerde izlediğimiz şeye biraz daha anlam katabilmek ve ondan biraz daha zevk alabilmek için. Ancak şimdi Sebeder sayesinde kulaklıklarımızı takıp seyir maharetimiz içinde erişilebilirliği hak gören tüm yapımcıların ürettikleri eserleri büyük bir zevkle takip edebiliyoruz. Hatta bana öyle bir durum oldu ki birisiyle bir şey konuşurken ya da bir toplantıdayken veya birilerine bir şey anlatıyor, eğitim veriyorken keşke şu an yanımda Sebeder'den biri olsa da yanımda bu insanların mimiklerini, davranışlarını betimlese diye düşünüyorum. O insanlar inançlarının ve hayallerinin peşinden giderek bize bugün belki de bundan on yıl önce imkansız diye düşündüğümüz güzellikleri yaşatıyorlar. Sadece dizi ve filmlerle kalmadı bu çalışma elbette. Tablolar, binalar, bayraklar, broşürler, afişler, paralar, tiyatro ve bale eserleri ve aklıma gelmeyen daha birçok yapıt da Sebeder sayesinde artık bizler için erişilebilir. Bir ülkenin para birimini düşündüğümde kafamda bir imge oluşuyorsa, bir sanat ya da ünlü bir binadan bahsedilirken fikir yürütebiliyorsam siz güzel insanların sayesindedir. Bu nedenle metin yazarından seslendirenine, son kontrolünü yapanından montaj uzmanına, her birinize ayrı ayrı sonsuz minnetlerimle. Bugünlerde Sebeder'in emeklerini yıpratmaya çalışan ya da o emekleri dikkate almayan, yapılan işin önemini görmeyen bazı yayın kuruluşları var. Sebeder'in gecesini gündüzüne katarak hazırladığı betimleme versiyonlarını yayına almakta imka-, ihmalkar davranan ya da betimleme yaptırmak istemeyen kuruluşlar. Umarım betimlemenin ve erişilebilirliğin bizler için ne anlama geldiğini bir an önce anlarsınız ve sizler de hem bizim hem de Sebeder'i oluşturan tüm güzel insanların hayallerini paylaşabilirsiniz. Hem sesli kütüphanelerimiz hem de Sebeder'in hep bizimle, hep hayatımızda olması ve tatlı dokunuşlarını yaşamımızdan eksiltmemesi dileğimle tekrar teşekkürler.